Yeni bir videodan herkese selam dostlar. Bugün Age of History iki Gazneliler serimize devam ediyoruz. Evet gençler, videomuzun ilk başında bir dakikalık bir hızlandırılmış bir video izleyeceksiniz. Ee, bunun ikinci bölümünü ben çektim ama çok sıkıcı olduğu için hemen hızlandıralım ve ikinci bölümümüze hızlandırmadan sonra devam edelim. Evet, en son buralara kadar geldik ve asiler çıktı bizde ve şurada bir güçlü devlet dünyada dokuzuncu sırada bize savaş ilan etti. Ee, günümüz Etiyopya topraklarında falan. Bayağı da nüfusu var o zaman. bir milyona nüfusu var. Ee, biz bu arada Gurularla ittifakız şu anda, biraz daha güçlenip Guruların arkasından bıçağı saplayacağız. Evet, benim bu ülkeye karşı şu anda gençler görmüş olduğunuz gibi karşı çıkma şansım yok. Ben hiç uğraşmayacağım ve sınırımda vasal salacağım. Buradan bir vasalı serbest bırak. Buraya hemen geri annexleyeceğimiz için vasal yazıyorum. Ee, kaydet, kaydet. Medeniyet rengi de kırmızı olsun. Sonra başkent ayarladık. Ee, daha sonrasında da galiba kaydedeceğiz. Vasalı serbest bırak diyoruz. Tamam, vasalı serbest bıraktık. Görmüş olduğunuz gibi artık bu değişik devlet bize savaş ilan edemeyecek. Biz de o sırada vasalımızın üstünden tabii ki de asker geçirebileceğiz. Gurular bizi kurtaracak gençler. Bu ne şimdi? Asiler. Bir dakika, şu asileri bir temizleyelim. Asileri unutmayalım. Hızlıca şöyle. Ee, hareket puanımız da az. Ama asiler zaten başkentleri yok. Bir güç gösteremeyecekler.
Şöyle şunu da alalım ve bütün orduları şöyle azıcık azıcık şuralara yollayalım gençler. Gurlular bize gayet e, güzel yardım ediyor. Görmüş olduğunuz gibi bayağı güçlü bir devlet. Bizim bu asimileleri yaptıktan sonra bir savaşa girmemiz lazım gençler. Yoksa biz batarız. Çünkü ülkemiz nüfusunun bakın. Ülke nüfusunun yüzde kırk dördü biziz. Yani azınlıktayız. Asimile işlemlerini yapmamız lazım asker almak için. Ee, Eyyubilerden aldığımız topraklar vardı şurada. Eski Gazneliler devletinin topraklarına kadar büyüteceğim. Bu bölüm bu işi bitirmek istiyorum. Kim giriyor? Bu ne ya? Bu ne oğlum? Ya bütün serilerde, bütün dünya bana girmek zorunda mı? Bana girmek zorunda mısınız abi? Gerçekten bütün dünya bana girmek zorunda mı? Bir seride şöyle istediğim gibi böyle yani güzel güzel geçsin. Seni bir orduya çağır. Gurlu abim. Vasal sen de gel. Oo, Fas'ı görmemişim. Abi dünyada neler oluyor? Fas ve Deşti Kıpçak dünyanın içinden geçmiş gençler. Evet bu arada paramız az çok birikmiş. Şöyle askerleri basalım da asimile yok, asimile yok burada. Ve hareket puanı Allah belanı versin. Tamam mı? Şöyle. Bizim toprağımıza aha oh beş yüz on beş. Gözüm doydu azıcık. Gurlar olmasa gençler görmüş olduğunuz gibi tüm dünya içimizden geçmişti. Gurlar olmasa bak altı yüz doksanla yardı orayı. Sen şuraya gider misin? Şu şuraya doğru açıl. Kendimi gurlulara salacağım. Gurlu abime salacağım kendimi. Lanet olsun ya. Cidden yani. Böyle saçma sapan serilere bir daha girişmeyeceğim. Diyeceğim. Diyeceğim böyle dedim. Saçma sapan serilere girişmeyeceğim dedim. Ama bir sonraki serimiz İkinci Dünya Savaşı Liechtenstein. Yine tilt olmaya devam edeceğiz. İkinci Dünya Savaşı Liechtenstein'da ee, yine ülkeler bizim içimizden geçsin diye bekleyeceğiz gençler. Bu seriyi zaten burada final yapacağım bunu. Şu guruları bıçakladıktan sonra. O yüzden güçlenmemiz lazım. O yüzden bu video bir yirmi yirmi beş dakika olsa Bu ne, Gurlu mu? Tamam. Bu ne? Sena ne ya? Saçma sapan isimler koymayın ya şu ülkelere. Şöyle gel. Buralarda bir yerlerde şey var mı? Liman. Liman şu Gurlu abimin limanı varmış. Gurlu abimin limanından şuraya bir deneyeceğim. Orada da mı liman var? Hayırdır? Ha, burada da varmış. Eyyubiler yüzde kırk iki. Gurlu bunu bir tokatlasın. Topraklarını bir ko-, şey yapalım. E, sömürelim. Bu ne şimdi? Biri bana girdi. Bir dakika. Şu asileri de yok edelim. Beynim karıştı. Yani o asilere bak. Şöyle. Biz kimle savaştayız? Şu garip isimli ülke hala. Talepleri gönder. Kıbrıs Krallığı Gaznelilerle savaşıyor. Kıbrıs sen bittin. Gel buraya. Gel. Gel. Asi mi? Ya beyninize vurayım ya. Vasal tamam. Vasal'a annex deriz. Sıkıntı yok. Ee, burada başka bizim... Ha, burada da asi vardı. Şuradaki asileri tokatlayalım gençler. Şöyle ikiye böl. Evet gençler, sonunda kimse bize savaş ilan etmiş durumda değil şu anda. Bakın herkesle barıştayız. Kimseyle savaşta değiliz. Sonunda saçma sapan olaylar döndü. Zaten hızlandırmada da gördünüz. Bu arada ben Deşti Kıpçak'la ilişkilerimi geliştirmeye başladım. Bir baktım eksi yirmide. Tabii ben tutuştum. Harizmşahlara bakın. Şimdi Harizmşahlara da alacağız. Ama ilk önce asimile yapmamız lazım. Şöyle Deşti Kıpçak'la ilişkimi biraz daha geliştireyim. Bize girerse çünkü ne gururlu ne vasal. Hadi vasaldan ümidimi kestim zaten. Yok zaten adam dört eyaletli. Gurlular bile bizi kurtaramaz. Şimdi bizim Harizmşahları alıp e, Gurlulara savaş ilan etmemiz lazım gençler. Gurlular şu an biriyle savaşta mı? Değil, tamam. Toparlanalım şöyle bir. Asimile işlemlerini yapalım. Dünyada on birinci sıradayız ama şu anda kendimize hayrımız yok. Yavaş yavaş toparlanmaya başladık. Şöyle hazinemizi bir yüz bin altın ve daha üstüne çıkartmak istiyorum.
Ondan sonra biraz ekonomi de basmamız lazım. Çünkü hiç ekonomimiz yok. Şöyle bakın, kırk dört binde ekonomimiz. Ee, Harizmşahların da ekonomisi yok. Yani onları basitçe yeneceğiz. A S çıktı tekrardan. Buradan asimilesi daha başlamadı bile. Başlamadı bile. Şöyle ikiye bölelim şu dört yüz yetmiş birlik ordumuzu ve asileri ortadan kaldıralım. üç yüz yetmiş üç. Yine uğraştıracak. Şöyle gir. Nasıl oldu o?
Ne oluyor lan? He?
Bir dakika, ben onun ne olduğunu anlamadım orada. Orada ben kayıtta tekrarını izlerim. Ne olduğuna dair hiçbir fikrim yok. Orada asker bastım, asi oldu bir anda. Tamamdır. Burayı hallettik. Şu güneydeki Sena mıdır, Sena mıdır, nasıl okunuyor artık? Bu ne? Adam Hindistan kurmuş. Oo kardeşim. Adamın nüfusa bakın. üç milyon altı yüz bin. Bunları şöyle hakaret etmiş bize, eyvah. Gurlu'ya savaş açarsa Gurlu'yu bıçaklarım bu arada. İnşallah açar. Asimile işlemlerine devam edelim. Daha çok eyaletimiz var asimile edilmemiş. Bu arada şuradan biraz toprak kopardım gençler. Gazneli Devleti olarak. Gurlular ummanı almıştı. Ben de yarısından fazlasını istedim. Verdi ittifak olduğumuz için. Devam edelim asimile işlemlerine. Kimle aramız çok kötü? Kimle aramız çok kötü? Harizmşahlarla çok kötü. Deşti Kıpçak'la aramı iyileştirdim. Eksi yirmi idi, bakın artı sekize kadar çıktı gençler. Ee, bu arada başka kiminle kötüyüz? Boş ver bunu. Bununla ilişki geliştirelim. Evet. Diplomatik ilişkileri askıya alması bitmiş. Ee, eksi altmış beş çok çabuk düzelecek bir sayı değil. Zor düzelecek. Bu arada biz araştırma mı yapıyoruz? Niye bize araştırma puanı geliyor? Galiba şu, evet, yüzde bir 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 artıyormuş. Evet, iki kişi bize küfretti gençler. Abbasiler ve Gurlular mı? Kaşınıyor musun kardeşim sen? Gurlu kaşınıyor. Diplomatik ilişkiyi askıya alalım, hala artı otuz altıdayız. Sıkıntı yok. Benim ilk hedefim şu an Harizmşahlar. Sonra da Vasalı annexleyeceğim.
Evet gençler, tur başına gelen, e, paramızı iki bin yirmi bire kadar çıkarttık. Şimdi yapmam gereken şeyi buldum aslında. Çok sağlam bir satış yapacağım derken Sena'yla Song birbirine girmiş. E, bizim burada Delhi'ye kadar almamız lazım. Bizim eski topraklarımız Delhi'ye kadardı. Delhi kimde? Şimdi Delhi nerede Delhi? Bir dakika, şimdi haritada şöyle kafamın gözümün önünde canlandırayım. Delhi'nin şurada bir yerde olması lazım. Delhi okunması lazım aslında. Abi Delhi'yi bulamıyorum şu anda. Delhi neredesin? Bulamıyorum. Ya bunu sonradan halledebiliriz. Çünkü benim aklıma mükemmel bir fikir geldi. Şu anda size söyleyeceğim. Deşti Kıpçak'la aram artı yetmiş sekiz. Ben Gurlu'yu satıp Deşti Kıpçak'la ittifak olursam ne olur? Gurlu'nun içinden geçeriz. Tabii ki ilk önce Deşti Kıpçak'ın şu İngiltere Krallığı ile olan savaşını bitirmesini bekleyeceğim. İngiltere Krallığı'nı bir tokatlasın Deşti Kıpçakçım, ya da o onu tokatlasın, bir şey olsun. Barış antlaşmasını imzalasınlar. Ondan sonra bakın siz Gaznelilerin geri dönüşüne.
Five minutes later.
Ondan sonra en hızlı bir biçimde Harizmşahlar topraklarını asimile, anneksleyelim. Asimile dedim yanlışlıkla. Şöyle bin bin şuraya girelim sen de. Evet, bizden bir toprak almayı başardılar. Şu on sekizlik askeri olan gördünüz zaten. Şöyle beş yüzü de dağıtalım, şöyle ikiye bölelim. bin seksenlik ordumuzu da dağıttık. Şöyle. Burada askeri kaldı mı? Kalmadı. Sizler tekrardan şu ikmal kampı olan toprağımıza gidebilirsiniz. Ordularımıza söylüyoruz şimdi. Şuraya gitsinler gençler. Tamamdır, devam edelim şöyle. Evet, eski topraklarımızı geri alıyoruz. Aslında Gazneliler tam bu yukarıya doğru çıkmamışlar gençler. Şuraya kadar falandı Gazneliler. Biz oraya da alalım. Fazlası zarar değil. Hem Deşti Kıpçak'la sağlam bir sınırımız olur. Evet, elli beş yıldızımızın elli beşi ile de tüm topraklarını alabiliyoruz. Aldık. Bütün ordularımızı, böyle kalan ordular... Bir dakika, o ne lan? otuz dört bin mi? Abi onu Gurlu'nun kafasına vuralım. Hadi gel. İkmal kampı olan yere göndereceğim ordularımızı. Hatta başkentime şey yapacağım. Bir dakika. Başkentime bir ikmal kampı alayım. Orduları başkente yerleştirelim. Şu direkt ilk hedefim Gazne. O Gazne'yi alacağım. Eski başkentimi alacağım ondan. Asimile işlemlerini yapalım. Asi falan çıkar şimdi.
Şimdi Gurlar ne kadar büyüdü? Hala direniyor. Aslında yok, salmışlar. Gurlar dördüncü. Deşti Kıpçak'ın savaşı hala devam ediyor. Ya Deşti Kıpçak, bana yardım edebilecek misin? Artı yüz ilişkim. Tamamdır, biraz para biriktireyim. Şöyle tüm ordularımı başkente yollayayım. Başkentimi gördüğümüz olduğunuz gibi direkt Gurlu'nun içinde arkadaşlar. Başkent orada dursun, biraz daha asker. Ya Çampa'yı reddediyorum. Artık sana küfredeceğim. Eksi doksan dokuzuz. Kov. Kov çık git lan. Abim. Lan ne oluyor? Bu ne? Ha, bizim hükümet şey. Olsun abi, ben göçebe olurum. Göçebe olurum ben. Göçebe, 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 göçebe. Oldum göçebe senin için. Tamam. Tamam, göçebe olduk. Adam bize toprağını verdi. Şimdi gençler şurada bir ordu daha basalım. on binlik ordumuz şurada dursun. Gurular biriyle savaşta mı? Ulan bu ne? Adam Song'la ilişki kasmış. Ordularımızı biriktireceğiz. Paramızı biriktirip ordu basacağız. Deşti Kıpçak hala İngiltere'yi alamadı. Kıpçak geleyim mi oraya Kıpçak? Evet, Deşti Kıpçak'la beraber gireceğiz. Tamam, şimdi on binlik ordumla şuraya bir savaş açayım. Şöyle bir ne yapalım gençler? Deşti Kıpçak'a yardım edelim. on binlik ordumuzla. Nereye kadar yapabilirsek artık. Çünkü Deşti Kıpçak bu savaşı bitiremezse biz Gurlulara savaş açamayız. Eski topraklarımızı alamayız. Şöyle adamın topraklarına giriş yaptık. Milano da oradan ittirsin. Çok güzel. Şöyle alalım şu toprakları. E, Deşti Kıpçak yoksa başaramayacak tek başına, belli oldu. Tüm Avrupa ile savaştı adam. Yapacak bir şey yok. Şöyle toprakları alalım. Acaba bunlar kimin toprağıydı? Aa, Deşti Kıpçak'mış. Ben de Gazneli bizim sandım. Bize geliyor sandım gençler. Yeşil görünce. Deşti Kıpçak burada asker basarsa çok hoş olacak. Şöyle ordularımızı devam ettirelim. Bak buraya girdi. Deşticiğim kendine gelir misin? Şöyle orduları şöyle yapalım da. bin beş yüzü falan ne kadar yarabilirsek.
Artık ben deşti beklemeyeceğim deşti. Artık vuruşacağım. Vuruşacağım artık. Nerede bu? Bana ne abi bunlardan? Savaşa hazırlan. Deşti Kıpçak bu on tur. Geliyor musun? Geliyorsun. Deşti adam akıllı gel. Ordu getir lan. Herife bak ya. Herife bak ya. Şimdi şu altı bini üç bin lan üç bin diyorsun, üç yüz yolluyorsun. Nasıl bir değişiksin? üç bin üç yüz olmuş neyse. Ee, bunu da oraya yollayalım. Şimdi gençler şurada bir ordu basacağız. Tamam mı? Sonra buradan ittirebiliriz. Büyük ihtimal it-, ittireceğiz buradan adamı. Abi hazine hareket puanına tüküreyim senin. Hazinemiz var. Sıkıntı yok orada. Şöyle orduları bas. Savaşa gireceğiz artık gururlarla. Yeter artık diyorum. Şurada sağlam ordu basmam lazım. Bayağı burada sağlam bir ordu bastım otuz bine yakın. Şuraya bas. Artık yetti. Gazneliler eski topraklarını geri istiyor. Bir tur daha lazım bana. Eksiye geçeceğiz. Tamam, burada ordumuz varmış. Bir, bir part daha basman lazım. Hayır, dört bin beş yüz diyor. dört bin beş yüz diyor, beni benden alıyor. Orduları basmaya devam et. Deşti geldin mi? Neredesin Deşti? Allah belanı vermesin. Adamı boşuna aldık. Hareket puanı yok. Bari şuradan bir giriş yapalım. Sen kimsin kardeşim? Oo, adam aldı onu. Ya abi. Lan buralar falan. Aç, her yerden savaş aç oğlum. Yine girişeceğim ki sana. Yine girişeceğim ki sana. Şimdi gelelim. Şöyle nefis ordumla sana biraz savaş açacağım.
Artı yüzde yirmi üç. Bakın Gurlular oraya bin dokuz yüz asker getiriyor. Hemen oraya bir müdahale. yedi yüz elli buna girsin. Ee, yedi yüz elli, yedi yüz burayı korusun. iki bin ilerlesin. Şöyle sen de şurayı koru diyeceğim de bir dakika. iki yüz. Ee, beş yüz girse bin altı yüzü de aşağı yolla. Çıkartma bölgesi yapmış oraya. Bir dakika, Umman'da toprak vardı. Evet gençler, artı yüzde elli iki. Bir skorla Gurluları şu anda bastırmış bulunmaktayız ve tarihteki Gazneli topraklarına eriştik. Tahmini bir şekilde toprakları alıp ee, Gazneli topraklarına katacağız. Şimdi tahmini bir şekilde tabii ki topraklar, mesela şuralar lazım. Ondan sonra Basra Körfezi'ni aldılar mı bilmiyorum. Şuradaki ee, Basra'yı falan. Ee, ha, almadılar diye hatırlıyorum. Burada bir çorak arazimiz var. Orayı alamayacağız. Ondan sonra şu toprakları almamız lazım. Delhi'ye kadar toprakları almamız lazım. Delhi nerede? Aynen şurada. Ee, şöyle yapacağız. Şu an tahmini bir şekilde bakacağım haritaya. Uzaktan bir bakacağım. Bakalım yapabilmiş miyiz?
dört yıldız şöyle verelim. Delhi'yi de içine aldık. Evet, şöyle bir toprak tahmini gençler. Talepleri gönderiyoruz. Abi kabul etsene ya. Uğraştırmasana ya. Uğraştırmasana ya. Ben bu bugün bu böyle seriyi bitiririm. Ben bu seriyi bugün bitiririm. Hiç beni kimse yıldıramaz. Delhi'yi aldık mı Delhi'yi? Aynen almışız. Şunları bırak. Çirkin çirkin. Şöyle al. Ee, yirmi yıldızımız var hala. Başka nereleri alabiliyoruz? Tam bir tık şöyle bir genişle. Şunları al. Başka şurada var mı? Basra'yı da alabiliyoruz mu hocam? Çok hoş olur. Ee, altı yıldızımızın üçünü. Şunu alalım. Şunu alalım. Oh be. Oh be. Evet gençler, Gurlu'yu aldık. Hala Gurlu'dan güçsüzüz. Neyse, o ayrı bir konu. Ama görmüş olduğunuz gibi Gazneli Devleti'nin eski sınırlarına ulaştırdık. Bu ne lan? Oğlum. Aptal herifçim. Ya ben bu adamı şimdi ne yapayım? Bu topraklar bizimdi. Eski Gazne toprağı bu. Gurlu yok et şunu Gurlu. Azıcık ilerle Gurlu'ya. Heh, çok iyi. Şöyle alalım şunları da. Lan. Ya tamam arkadaşlar, anladınız siz. Gaznelileri tekrar büyüttük. Yani bu video bakayım kaç saat olmuş. Bir buçuk saatin sonunda Gaznelileri tokatlamayı. Kapat kapat.